Gelsin al abla. Ayrına
Buyurun. Çocuklara verin. Çocuklara
Al bedava bedava al bedava Bülent abinin ayrına.
Evet. Bülent Baba delirdi. Yine bedava karpuz veriyor.
Canlı yayında mıyız?
Evet.
Canlıda mıyız? Canlıda mıyız hocam?
Evet. Devlet Mahallesi'nin abisi Bülent Bey yine kadar delirdi.
Abla gel.
He.
Ver al al.
Devlet Mahallesi'nin medan itirafı kardeşim bu adam.
Haydi bakalım bedava karpuz, bedava karpuz.
Alkış alkış bu adam alkış.
Evet. Bülent abiden yine diyor güzellik.
Hasan abi al Hasan abi. Al.
Bedava abla, bedava.
Bülent abiden yine güzellikler. Siz yine Bülent abimi beğenmezsiniz yine.
Yeşil çıktı geri götür iki tane al hediye. Abla bedava, bedava abla.
Evet, evet Bülent abiden, Bülent abiden doldur.
Çocuklara bedava.
Bülent abiden hayrına, Bülent abiden.
Yaşlılara ve çocuklara bedava. Bir olsun var mı?
Ayrına dağıtıyor ayrına.
Evet.
Ahmet gel bedava Ahmet.
Bizim böyle abilerimiz var oğlum işte bak. Bizim böyle abilerimiz var. Bülent abiden. Bülent abiden bedava karpuz atıyoruz.
Bedava, yaşlılara bedava.
Bak.
Karpuz bedava, karpuz bedava.
Sıkıntı yok. Bu mal bedava da alıyor bugün. Torun oldu, torun oldu. Patronun torunu oldu bugün dağıtıyor bedava. Yok hayır. Cümlemize.
Bedava karpuz. Yaşlılara bedava karpuz.
Evet. At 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 at.
Haydi bedava abla, bedava, bedava, bedava. Al bakalım.
Al bir tane, al bir tane ver kardeşe ver.
Poşet mi? Poşet getir abi, poşet. Poşetimiz yok mu?
Alın afiyet değil. Poşet geldi poşet bak.
Al ablacığım bakalım, bedava abla. Yeşil çıktı beş yüz lira. Al bakalım.
Evet Bülent abiden diyor bedava karpuz.
Aferin, hadi bakalım. Torpilimiz yok. Bedava abla, bedava.
Evet Bülent Türker'den, Bülent Türker'den bedava.
Bülent Türker'den bugün diyor babada.
Çocuklara bedava.
Mahallemizin abisi Bülent abiden.
Kapat az gene.
Video, video, video çekiyorum.
Tamam.